Evet arkadaşlar, şimdi Fikri Kereviz'i izliyoruz.
O da doğru.
Hemen.
Üçüncü soru. He. B şıkkıymış cevap. Ya zaten ben ilk başta B'yi işaretlemiştim. Sonradan değiştirdim. O yüzden bunu doğru sayıyorum. <laughs> Kanka şu camı açsana biraz.
Ya camı açmasana.
Ama içerisi çok havasız.
Ya hasta olacağım.
Ama abi. Ama
Açma.
2 dakika açık kalsın, kapatacağım sonra.
ben bunu biliyorum ben.
Açma.
Sınıfta yaptık. Zaten. Ben bunu yapamıyorum ama ya.
İyileşmek istiyorsanız artık ağır şeyler kaldırmamanız gerekiyor.
Doktorun dediğini dinlemeyen anne.
Peki doktor bey.
Doktor dinlemiyor ki.
Anne ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum oğlum.
Bir de açayım.
Ne oldu?
Anne çorba çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ben yapmadım ki, ablan yaptı.
Anne ne dedikten sonra olanlar. Ahmet.
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Beyler sabah yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen ne kadar yakışıklısın, şöyle böyle Instagram'ını ver falan.
Halacım nasılsın, iyi misin?
Vallahi nasıl olayım yavrum? Dizlerim tutmuyor, gözüm görmüyor. Şuradan şuraya gidemiyorum. Öyle işte. Aa, şu yanındaki senin olan mı? Ne kadar büyümüş. Hatırladın mı beni Fikri? Yavrum.
Oğlum şu çöpü atar mısın?
Tamam anne ver. Hı? Ay, çöp poşeti ıslak. Ay, iğrenç. Aa! Anne, bu vantilatör nerede ya?
Oğlum girişte sağda duruyor işte.
Yok burada, yok.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen. Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Ahmet'in bana yaptığını gördün değil mi? Adam değil adam. Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla. Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki. Onunla konuşursan benimle konuşma. Yani sen onları sevmiyorsun diye ben de sevmemek zorunda değilim.
Oğlum benim şu çorapları kirli sepetine atsana. Hadi gidelim hadi.
Baba daha yeni geldik ya.
Hadi yeter baktınız hadi.
Baba.
Hadi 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 gidelim hadi.
Baba ayakkabım çok eskidi. Yenisini alalım mı?
Bizim sizin yaşınızdayken böyle imkanlarımız yoktu. Biz bir ayakkabıyı 3 sene giyerdik. Okula bile yırtık ayakkabıyla 2 saat yürüyerek giderdik. Hem de aç karnına. Sen eve geldiğinde kaç çeşit yemek var sofrada? Biz yiyecek ekmek bulamazdık. Nankörsünüz nankör. Oğlum şu ergenliğin ne zaman bitecek senin? Bir farklı olma çabaları falan. Şu tipine kılığına bak. Kendine bir çeki düzen ver artık.
Bir daha seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha. Tamam abi. Ya geçen sokakta yürürken bir keko geldi bana sataştı. Vurmaya çalışıyor falan derken buna bir kafa attım. Sonra bir yumruk direkt devrildi yere.
Ah, çok kötüyüm. Burnum tıkalı, nefes alamıyorum ya. Ah, burnum tıkanmadan önce ne güzelmiş hayat. Ne zaman iyileşeceğim ya? Ah, telefona da bakamıyorum. Gözlerim yaşarıyor.
Of ne yorulmuşum ya. Sabaha kadar uyurum şimdi. Hı? Abi biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan. Of iyi tamam al. O kapının yanındaki ne? Hayda. O ne ki? Cin mi o ne? Kesin cinler şeytanlar bastı odamı. Çok korkuyorum. Anne! <laughs>
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Ha, çalışma koltuğuymuş. Televizyon karşısında birazcık uyuyayım bari. Ne oluyor lan? Ben buraya ne ara geldim? <laughs>
Oğlum hadi kalk gidiyoruz.
Ya anne bana ne ya? Biraz daha kalacağım. Bu gece kalsın istersen yarın alırsın. Çocuklar eğleniyor işte ne güzel.
İyi tamam hadi kal bakalım. Yarın ben seni gelir alırım.
Niye kaldım ki burada? Eve gitmek istiyorum. Annemi çok özledim. <laughs> Kapıyı kapatsanız olur mu? Siz bakınca stres oluyorum. Bağlayamıyorum. Kapatın da ayakkabımı bağlayayım lütfen. Lütfen. Hadi çabuk kimse görmeden dışarı çıkalım hadi. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Bizi de götürün.
Oğlum kardeşlerinizi de alın hadi. Çocuklar sıkıldı evde. Gidin gezin hadi.
Ya of anne ya gelmesinler bana ne?
Alırım ayağımın altına seni ha.
Anne kulaklığım nerede biliyor musun? Nereye koyduysan oradadır. Ama en son odamı sen topladın. Masamdaydı, bulamıyorum. Nereye koyduysan oradadır.
Oğlum kalksana artık. Niye uyanmak bilmiyorsun sen?
Bilmiyorum anne ya. Sürekli yorgun uyanıyorum. Biri uykumda beni dövüyor da haberim mi yok bilmiyorum ki. Her yerim ağrıyor.
Telefona o kadar bakarsan böyle olur işte.
Oğlum sen hala giyinmedin mi? Hadi hadi geç kalacaksın. Soğuk.
Oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Anne hastayım ya. Okula gitmesem olur mu?
Hasta mısın?
Karnım ağrıyor.
O zaman kalk doktora gidelim, rapor alalım. Hı?
Ya doktora gitmeyelim.
Hasta falan değilsin, numara yapma. Doğru okula.
<laughs> Of çok yoruldum ya. Neyse bir saat uyuyayım bari, sonra kalkarım.
Mehmet 90, Ayşe 50, Hikmet Ali 35, Aysel 22, Ahmet 90.
Oğlum kesin çok düşük alacağım ya. Benim sınavım da kötü geçti kanka ya. Dert etme, birlikte kötü alırız.
Aferin oğlum. Fikri de 20.
Nasıl oldu ki o ya? Şerefsiz. Bana da versene. Hayır. Eğer vermezsen ağlamaya başlarım. Sonra annem gelir ve ona beni dövdüğünü söylerim. Öf iyi be al. Abi gerçekten saçım çok güzel olmuş. Eline sağlık. <laughs> Saçım bok gibi olmuş. Çocuğa.
Atmosferle uzay arasındaki sınır tam olarak tespit edilmemekle beraber 10.000 kilometre yükseklik atmosferin sınırı olarak kabul edilir.
Hayda. Öğretmen bana bakarak anlatmaya başladı. Neyse anlıyormuş gibi kafa sallayayım bari. Bir de merakla dinliyormuşum gibi yapayım.
Sıcaklığının değişimi eğilimi katmanlara göre farklılık gösterse de yoğunluğu zemininden en
Ha, öyle mi? Of, İnşallah soru sormaz ya.
Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi başka bir tane daha izleyelim. Fikri Kereviz'in kanalındayız. Açıl açıl.
Versene.
Durun. Uzun bir tane açıyorum ya, uzun. Sizin için 9 dakika falan.
Hayır.
Ha, bu onda.
Anne böcek var, ne yapayım? Kocaman böcek var anne. Anne! Anne! Of, canım çok sıkıldı ya, ne yapsam ki? Pişt! Ha? Seni çöpte bulduk biliyor musun? Abi ne diyorsun ya? Sen aslında benim kardeşim değilsin. Ne? Evlatlıksın sen. <laughs> Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı bu doğru gibi. B şıkkı doğru. C şıkkı bu da doğru gibi. D şıkkı da bu da doğru gibi geliyor. Lan cevap hangisi? 4 şık arasında kalır mı bir insan? Şunları elesek, hadi bunlar olmaz desek. <laughs> Bu sefer de iki şık arasında kaldım ya.
Yetersiz bakiye.
Fakir. Tüm otobüstekiler sana bakıyor. Fakir. Rezil oldun. İn aşağı çabuk in. Al yavrum cebine koy şunu. Teşekkür ederim anneanne.
Sen o parayı bana ver, ben sana istediğinde geri veririm. Oğlum bırak artık şu tableti.
Anneanne ya. Oyna yavrum oyna, ben izin veriyorum. Kurban oldum. <laughs> Anne beni yarın 10'da kaldırır mısın?
Tamam oğlum, kaldırırım. Oğlum hadi kalk, saat 12 oldu. Hadi kalk. Hadi kalk bak saat 12.
Of çok yorgunum ya. Ayılamadım bir türlü.
Ne yorgunsun? Ne yaptın ki? Ben gün boyu iş gördüm. Yemeğinizi yaptım, temizliğinizi yaptım, bulaşığınızı yıkadım, çamaşırlarınızı katladım. Hiç diyor musun annem nasıl acaba diye? Beni düşünen mi var zaten?
Karıştırmaktan elim yoruldu ya. Karıştırmasam ne olur acaba? Ya fokurdayıp etrafı sıçrarsa? Ocağın altını mı kıssam acaba? Niye böyle köpüklendi ki? Of anne nerede kaldın ya? Anne ben dışarı çıkıyorum.
Dikkatli ol. Ara sokaklardan yürüme. Hava kararmadan eve gel. Kimseye güvenme. Kavga etme. Telefonun sesi açık olsun.
Baba ben dışarı çıkıyorum. Tamam.
Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah.
Öf bağlayamadım bir türlü ya. O ne lan? Biri mi iniyor aşağı? Aha vallahi komşu geliyor. Oh komşuyla karşılaşmaktan kurtuldum.
Tabii yavrum, gezeceksiniz. Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz? Hep ders, hep ders olur mu hiç?
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez.
Has ya.
Kimden öğreniyorsun sen böyle küfürleri ha? Abinden mi öğreniyorsun?
Ya bu kumanda niye çalışmıyor? Ben böyle işin ızdırabını...
Bir şey söylüyorum hemen karşı çıkıyor. Sürekli küfrediyor, bağıra çağıra konuşuyor. Bıktım ben bu adamın tavrından ya. Hep çok sinirli. Sence de haklı değil miyim anne?
Baban o senin. Öyle konuşma. Saygıda da kusur etme.
Bu perdeler niye açık? Bin kere dedim size kapatın diye. Herkes evi görüyor. Madem yattın bu odanın ışığı niye açık? Faturayı sen mi ödüyorsun? Bu meyveleri niye yemediniz? He? Yazık değil mi?
Anne ben yakışıklı mıyım?
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın. Maşallah nazar değmesin.
Lazibidi. Git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Bak oğlum, ben halanla yengenle ne yaşarsam yaşayayım, sen onlara saygıda kusur etme.
Anne o zaman sen de gelip gidip bana deccal akrabaların sana yaptığı kötülükleri anlatma. İster istemez sinirleniyorum ben de, ne yapayım?
Tabii, ben kimseye bir şey anlatmayayım. Annen kim ki zaten? İçime atarım artık. Çocuklarımla da dertleşemeyeceksem ne yapayım ben? Oğlum hadi kalk, teyzenlere oturmaya gidelim.
Yok anne ya, ben gelmeyeceğim.
Aman gelme. Şu evden dışarı çıkma, o bilgisayarın, telefonun başından kalkma. Onlar kurtaracak seni. Teyzenler sürekli soruyor, ne yapıyor, ne ediyor diye. Gelip biraz otursan ne olur? Oğlum yan odandayım, niye arıyorsun?
Ha, yemek hazır mı diyecektim.
Bunun için telefonla mı arıyorsun beni? Gelip söylesene.
Gelmeye üşendim ya.
Aferin oğlum, aferin. Oturduğun yerden hiç kalkma, tamam mı? Yanına da bir tane kova koyayım, çişini kakanı ona yaparsın. Tuvalete de gitmene gerek kalmaz. Şu baban kadar çekilmez bir adam görmedim. Agresif, sinirli, her şeye bağırıyor. Bıktım bu adamdan, canımdan bezdim.
O bağırmalarına ben de sinir oluyorum valla.
Sus, o senin baban. Öyle konuşma. Neyinizi eksik etti? Saygısızlık yapmayın.
Oğlum hadi gel yanımıza biraz otur.
Tamam geliyorum.
Sen bu dersleri ne yapacaksın?
Hep elinde bir telefon, bilgisayar.
Adam olmayacak mısın oğlum sen?
Yok yok, o adam olacak da biz göreceğiz. Verdiğimiz emeklere yazık.
Sınava az kaldı zaten. Ben asıl o zaman görüşeceğim seninle. Halacım nasılsın, iyi misin?
Vallahi nasıl olayım yavrum? Dizlerim tutmuyor, gözüm görmüyor. Şuradan şuraya gidemiyorum. Öyle işte. Aa, şu yanındaki senin olan mı? Ne kadar büyümüş. Hatırladın mı beni Fikri?
Yavrum. Anne, anne.
Ne oldu?
Bu nasıl anne uyanması be?
Sen neden durgunsun? Bir yüzün asık. Ne oldu? Neyin var?
Böyle 2-3 haftada bir çok büyük bir iç sıkıntısı geliyor. Yapayalnız hissediyorum kendimi. İşin garip tarafı da birkaç gün sonra lan yaşamak çok güzelmiş hissi geliyor. Bu gitgellerin sürekli tekrarlanması beni çok yoruyor. İyiyim anne ya, bir şey yok. Anne çorbayı az koysana ya.
Tamam oğlum, az koydum zaten.
Anne ben bu kadarını içemem ki.
Oha oğlum.
Az koy dedim o kadar.
Şu çorbayı içsen, biraz bağırsakların yumuşasa ne olur yani? Yok ama anne kim ki? Niye sözümü dinleyesin? Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Anne film izleyelim mi?
İyi hadi izleyelim.
Anne.
İzliyorum, izliyorum.
Anne.
İzliyorum yavrum.
Anne.
İzliyorum. Ben ilk gelin geldiğimde daha 20 yaşındaydım. Babaannem de, halam da, yengem de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım. Baban da arkamda durmadı. Öyle böyle bugünlere geldik işte. Her gece sessizce ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok.
Oh my.
Hadi yavrum, Allah rahatlık versin. Sağ ol babaanne, sana da.
<laughs>
Neye gülüyorsun sen?
Komik bir video gördüm de ona güldüm.
Sevgilin mi var senin?
Baba ne alaka ya?
Bak yaşın daha küçük. Sakın sevgili yapayım deme. Üniversiteyi bitirmeden sevgili falan yok. O saçığın haline zibidi. Yürü berbere gidiyoruz.
Baba hayır ya.
Ha, bak şimdi adama benzedin.
Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Annen ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel. Ağlama.
Arkadaşlar burada kardeşim de yanımda.
Bu ışık niye açık? Sen niye bilgisayardasın?
Size sen de gelebilirsin. Gül istersen.
Öğretmenleriniz ödev vermiyor mu hiç? Çay yok mu çay? Bu meyveleri niye yemediniz? Bir daha da eve meyve falan almıyorum. Şuna bak şuna. Aldığınız zıvır zıvırlara dokunmamışsınız bile. Yemeyecekseniz almayın.
Anne şu hayatta en çok sevdiğin 3 şey ne?
Baban, sen ve kardeşin.
Peki senin baba?
Ha?
Şu hayatta en çok sevdiğin 3 şey.
Ha bak şimdi. Çay, ara, bir de köyüm. Benim köyüm bir başkadır.
Ne yaptın sen? Baban duymasın, gebertir seni.
Anne niye bağırıyorsun ya? Babam içeride duyacak şimdi. Hem vallahi yanlışlıkla oldu.
Bağırma bağırma, baban duyacak. Televizyonu kırdığını öğrenirse çok kızar.
La kim kırdı televizyonu?
Bu anne hiç kimsenin yok. Tek bu çocuk seviyor.
Bir daha artistlik yapar, milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim. Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım. İki tane yumruk sallasaydım. Böyle olurdu ama işte. Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha.
Oğlum hadi bakkala git ekmek al.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük, hadi kalk çabuk.
Of anne ya. Hadi git köle. <laughs>
Ulan sen de...
Oh sonunda bitti. Ah lan bacağım. Ah, hareket edemiyorum. Ah. Of çok sıkıldım ya. Zaman geçmek bilmiyor bir türlü. Keşke dünyayı zombiler istila etse de biraz aksiyon yaşasak. Ya da uzaktan eğitime geçsek. Uzaktan eğitim ne güzeldi ya. Mis gibi yatağımdan derse giriyordum. Of of.
Hadi buna, buna, buna. Buna.
Arkadaşlar şimdi bunun ilk çektiği videoyu izleyeceğiz.
Hadi ya, neden bunu açmadın değil?
Fikri ilk çektiği.
Ben de.
Geçen gün yine
Uyku duydun mu? O
Evet gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk çektiği şu üçünü izleyelim.
sıradan bir güne uyanmıştım. Yüzümü yıkamak için banyoya gittim. Salonda kahvaltı hazır olana kadar bugün ne yapsam diye düşünüyordum. O sırada telefon çaldı.
Günaydın Fikri.
Peki.
Günaydın.
Bugün buluşalım mı diyordum. Kaç gündür sıkılıyorum evde.
Olur, ben de bugün ne yapsam diyordum.
Süper. O zaman saat 3'te Kadıköy sahilde buluşalım.
Tamamdır. Kahvaltımı yapıp üstüme bir şeyler giydikten sonra dışarı çıktım. Ay ne haber kanka? İyilik, senden ne haber?
İyi ben de. Gel sahilde yürüyelim biraz, sonra bir şeyler yeriz.
İlk çektiği video.
Abi abim alasan şu güzel kıza bir tane gül be. Ne kadar? Günlüğünden ne koparsa be. Acıkmıştık ve kafeye gittik.
Arkadaşlar
Sağ ol kanka.
bu onun ilk çektiği videolarından.
Of Mert'e deli oluyorum ya. Yine kızlarla fotoğraf atmış.
Mert Melis'in sevgilisiydi ve araları biraz bozuktu.
Fikri gel fotoğraf çekilelim. Mert kıskansın.
Ama kızmasın.
Yok be, değerim bilsin azıcık.
O sırada yemeklerimiz geldi. Ulan Fikri, mahvedeceğim oğlum seni. Yemeği yedikten sonra hesabı istedik.
Cüzdanıma baktığımda hiç para yoktu. Ne kadar? Günlüğünden de koparsa be.
Ve
Melis galiba paramı düşürmüşüm. Sen ödesen ben geri veririm sana. Ciddi misin Fikri ya? Bari yarı yarıya ödeseydik. Melis'i durağa kadar bıraktım ve eve yürüyerek gitmek zorunda kaldım. Aa, daha başıma ne gelebilir? Aa Mert, kanka yardım et, sıkıştım ya.
Videosu buydu arkadaşlar. Oha, 11 dakika şimdi izledim.
Anne çorba çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ben yapmadım ki, ablan yaptı.
Karışım o yüzden
Odana geç çabuk yoksa döverim seni.
videoların
Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba. Baba. <laughs> Şuna bak, sanki beni bir saat önce dövmemiş gibi bir de paylaşım yapıyor.
Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Eyvah, annem kardeşime kızıyor. Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
İyi, bu kapı açık kalsın.
Tabii anneciğim.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Anne beni abimden kurtar ya. Açım dedim, önüme kuru ekmekle su koydu.
Oğlum dolapta yemek var ya, niye ısıtmadınız?
Dolapta yemek mi vardı? Anne marketten abur cubur aldın mı?
Oğlum bir şey istemedin ki. O yüzden almadım. Bir tek kardeşin çikolata istedi, onu aldım. Şu odanın haline bak. Hü. Videoya çekeyim de arkadaşlarına göstereyim. Rezil ol. Şuna bak şuna. Allah kahretmesin seni.
Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim?
Aramış.
Ay oğlum ben tencereyi yıkadım.
Anne telefonun çalıyor.
Kim arayacak? Gudubet bu halan arıyor. Neyse açayım bari. Alo canım nasılsın? Ay ben de çok özledim. Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum nasıl da masum uyuyor. Kurban oldum.
Anne bayram harçlıklarımı sana vermiştim. Onları geri versene.
Oğlum ben o parayla market alışverişi yaptım.
Ya o para benimdi ya, benimdi.
Bağırma be, yazıklar olsun, tamam. Baban geri koyar harçlığını, değil mi?
Yo.
Hadi be.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen. Bıktım sizden, bıktım.
Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun?
Televizyonu bozmuşlar. Biri abim yapmıştır, ben yapmadım diyor.
Anne uyandı mı?
Diğeri kardeşim yapmıştır diyor.
Anne uyandı mı?
Ha, ben bozdum ya.
Hayır.
Yanlışlıkla oldu.
Video bitsin, anne uyandı.
Kalkıp gitsene sen. Hadi temizlik yapacağım ben.
Nereye gideyim ya?
Şuna bak, anca otur öyle.
Oturuyorum işte, ne var?
Sus, bıktım senden, bıktım, yeter artık.
Arkadaşlar
Asıl ben bıktım senden.
video bu kadar da hepinize görüşürüz.
Bir hafta sonra.